Merhaba, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Baden-Württemberg üyeleri, Avrupa'da yaşayan sevgili dostlar, çağdaş yaşamlı gençler, zor zamanlardan geçtiğimiz şu günlerde 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımızı, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı o büyük günü gururla hep birlikte kutluyoruz. Bizi bir arada tutan, birlikte yaşamamızı sağlayan tüm değerlerimizi benimseyen gençliğin gücüne inanarak Büyük Atatürk'e saygı ve minnetle bu güzel günün 101. yılı kutlu olsun. Türkiye'den çok çok sevgi ve selamlar herkese.